Dostlar merhabalar. Burası İksor köyü, merkeze bağlı bir köy. Bilindiği üzere burayla ilgili maden şirketlerinin buraya birkaç kez gelip gittikleri ve burada maden tespitinde bulundukları, bu maden tespiti burada 3 ve 4 kalem olduğunu, çinkonun, bakırın ve gümüşün olduğunu söylediler. Biz de bugün Munzur Çevre Derneği olarak buraya geldik. Göründüğü gibi bu arazi tamamen eğimli bir arazi. Aynı zamanda yamaçları oldukça dik. Yani %60 dahi bile diyemeyebilir, %90 bir diklik söz konusu. Bu yamaçlarda burada yani maden faaliyetinin olmasıyla birlikte sonuçta burada bir vadi var. Ahbunos Vadisi'dir burası. Bu maden faaliyetinden kaynaklı burada bir su akıyor. Dolayısıyla burayı kirleteceğini ve maden posasının buraya akacağını, buradan da Munzur'a karışacağını, çok önemli bir çevre felaketi yaratacağını açık bir şekilde çok rahatlıkla görülmektedir zaten. Arazinin durumu da ortada. Biz Munzur Çevre Derneği olarak kesinlikle maden şirketlerini buradaki yerel halkla birlikte kesinlikle karşında olacağımızı, onların önünde set olacağımızı, bırakmayacağımızı buradan ilan ediyoruz.
Bizler Dersim olsun ki egemenlerinin gözü hep Dersim'dedir. Dersim'i yok etme politikasıyla karşı karşıyayız. Doğasını yok etmekle karşı karşıyayız. Bir Türkiye'nin dört bir tarafında madenlerin ülkeye tahribat, zarar ve çocuklarımızın geleceğini yok edeceğini ve doğayı yok edeceğini, doğayı zehirleyeceğini, bundan dolayı maden şirketlerinin doğaya zarar vermemesi için biz her yerde bunların karşısında olacağız ve bunlara izin vermeyeceğiz. Çünkü doğa esastır. Şirketlerin karları talidir. Biz şirketlere izin vermeyeceğiz. Rant şirketlerini bu topraklara koymayacağız.